Herkese selam arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Covert Strike'a. Şimdi şu herifi öldüreceğim arkadaşlar. Bak. Herifi çığlıktaki katil gibi öldürdüm üstüne koşa koşa bıçakla. <laughs> Bu da daha 2 saat sıkacak. Silahı doğrulttu da bana geri zekalı. Evet, şimdi şu casus bizi mekana götürecek göreve.
You take long time. This way.
Uzun zaman aldı diyor. Bu taraftan diyor. Şimdi arkadaşlar bu casusa biz şey yapacağız. Yolu açacağız arkadaşlar. Düşmanlar bunu vurmadan. Ananız. Şerefsiz sıktı lan. Tamam, öldürdük arkadaşlar bunu da. Gel ortağım. Şimdi bu bize burada kapıyı açacak. Bura nereydi abi? Sürveilans odasıymış ha. Lokal militan kim ise bu adam oymuş arkadaşlar.
الشمس تغرب بدري الليلة.
He.
Easy money.
Tamam.
I go home now.
Tamam, eyvallah kardeşim, hadi çekil de işimi halledeyim ben. Heh. Tamam, bu sürveilans odasını açmaya yardım etti arkadaşlar. Casus. Şimdi tamam, bu casus bize artık yardım etmeyecek. Bu eleman bize. Sen ne yapıyorsun orada? Ha. Bu arada yeni silahlarımız var artık. O M16 falan yok. Daha iyi silahlarımız var. C36 var. Bir de sokum silahı var. Böyle oyun arkadaşlar farklı farklı bölümlerde, böyle ileriki bölümlerde farklı farklı silahlar veriyor. Önceden Glock vardı şey olarak. Önceden Glock vardı. Şunu kafaya tek atışla öldüreceğim bak. <laughs> Al sana baha da lan ki kapa çeneni it. Önceden Glock vardı. Susturuculu tabanca olarak kullandım. Şimdi sokum diye bu silah var. Evet, şimdi şu çatıdaki keskin nişancıları öldüreceğiz.
Bunu da öldürdük.
وين هو الآن؟
Bunu da öldürdük.
أين هو؟
Gördü mü lan bu beni? Görmedi. Şunu buradan öldürebilir miyim ki lan tabancayla? Vallahi arkadaşlar tabancayla ta 500 metre uzaklıktaki düşmanı öldürdüm. Alemin kralı benim abi burada. Evet. İnşallah çatıdakiler görmez. Şimdi şu kamyon arkadaşlar burada şey yakıt dolduruyor. Burayı patlatacağız arkadaşlar. 15 saniyede patlayacakmış abi. Tamam. Aa şu herif arkadaşlar bakın. Şurada düşman var abi. Tamam. Şu dayı onu öldüreceğiz de. Çok güzel arkadaşlar.
Lan nerede bu?
وين هو الآن؟ لا أدري.
Kanka he. Gel kurtaracağım seni. Gel kanka.
Hello, Jack. Believe it or not, it's good to see you again.
Merhaba Jack diyor.
Ready to get out of here?
Seni görmek tekrar güzel diyor.
I'm not going anywhere, you idiot.
Buraya gelmemeli idiot diyor.
And neither are you.
Ne?
I'm sitting on a 50-kilo remote-controlled explosive. It's good C4. It comes from my stores.
Vallahi buraları çeviremedim de arkadaşlar.
And by the way, you have a gun pointed at you.
<laughs> Ana.
What have we here?
Just two old friends.
Sadece iki arkadaş.
Security's a little slack here, I see. That's easily fixed.
No heroics, Jones. We need Priboi alive.
Kahramanlık yok Jones diyor. Anya dedi ki kahramanlık yapmak, hani kahramanlık yok Jones dedi. Priboi canlı lazım bize dedi arkadaşlar. Hani Priboi canlı lazım dedi. Yani öyle kahramanlık yapıp da oradakileri öldürme riski atma Priboi dedi. Tutuklandık arkadaşlar. Hapishaneye götürülüyoruz şimdi.
You IGI people went to a lot of trouble just to move me from one cell to another, Jones. What is it you want so badly?
Philip White. We know you've had dealings with him, so don't play stupid. What did you sell him? A trainload of atomic missiles?
I'm hurt, Jones. You know I don't work in that field these days. Besides, the market isn't there anymore. Philip White. Now there was a customer. Talk about having a bad attitude. But he had a very big wallet. No Kalashnikovs for him. Oh no, his last order was big even for him.
Kalaşnikovlar yok diyor onun için.
An Ekranoplane.
Evet, burada konuşuyorlar arkadaş işte.
You know them? Soviet high-tech flyers.
Ulan halbuki gizli ilerledik ya.
Interesting. How long ago?
Oh, it's still waiting for delivery, I think.
You think?
Jones, my friend, I do many deals.
Jones dostum diyor.
I have agents who take care of the details for me. All I remember is that the plane is waiting in Egypt.
Unutma diyor, uçak Mısır'da mı bekliyor diyor.
Now, what was the name of that port again?
Öyle bir şey dedi.
Ah, well, I have all the papers in the safe, in my villa. Not that any of that matters now.
Just sit tight. We're getting out of this.
Buradan çıkacağız falan, ona benzer bir şey dedi herhalde arkadaşlar. Jones. Heh, şimdi hapishaneye giriyoruz. Jones ilk defa yakalandı abi ya. Heh. Bıçağı taktık arkadaşlar bakın. Tam bir Rambo ya bu herif. Şimdi de bunu indireceğiz.
Öldürdük mü baba bunu? Abi bu silah alma ya. Koy bunu. Yani hiçbir şeyimiz yok ya. Ana herif orada arkadaşlar. Kanka gel. Boynunu kırayım senin. Bıçağı takmadım bak ha.
لا أدري.
Dur lan. Tabanca aldık da. Lan lan dur.
يمكن أكون طائر.
Buradan kaçmamız lazım abi gizlice. Ha, buradan silahlarımızı alacağız arkadaşlar. Silahımız burada. Başka bir şey var mıydı lan burada?
ما هذا؟
Dur oğlum.
That door's controlled remotely, Jones.
Pribio buraya kilitlemişler.
Even you aren't gonna pick that one. There are sentry guns outside too. I've updated the map computer. You need to get to the security control building in the outer compound. That should let you disable the lock and the sentry guns outside.
Ha. Arkadaşlar Sentry Guns falan dışarıda diyor. Sentry Gun dediği neydi lan? Sentry Gun. Anya diyor ki arkadaşlar hani bu odanın kilidi hani böyle dışarıdan mı ne açılıyormuş arkadaşlar. Bu odanın kilidi dışarıdan açılıyormuş. O yüzden dışarıya çıkacağız arkadaşlar. O mekana gidip kilidi açacakmışız.
لا أدري. لا أدري. أنا سمعت شيء.
Durun lan.
Evet, buranın kilidi dışarıdan açılıyormuş arkadaşlar Pribio'yu. O yüzden dışarıdan o binaya gideceğiz. Hangi nereden açılıyorsa oradan Pribio'nun kilidini açıp kurtaracağız arkadaşlar. Görüyorsunuz bayağı nöbetçi var buralarda. Nereden gideceğiz lan, buranın yeri nerede?
من يفتش هنا؟ رجل غريب.
Boku yedik.
انذار. لا أدري ما هذا؟ هو فتش المنطقة. أين هو؟ أين هو؟ مكان آمن. لا أدري. أين هو الآن؟ جهز الإنذار.
Herkes buraya geliyor arkadaşlar. Katliam var. Hazır mısınız?
يمكن أكون طائر. أين هو؟
Kanka sen bir gel de seni ben bir öldüreyim. Gel ortağım sen.
لا أدري. وين هو الآن؟
Bunlar bizi arıyor da bulamadı arkadaşlar 2 saattir. <laughs>
أين هو الآن؟
Oğlum yokum işte lan, kayboldum.
لا أدري. أين هو؟
Al oğlum ha. Sen de gel.
أين هو الآن؟ لا أدري. أين هو الآن؟ النار. خذ مكان. أطلق النار. ما هذا؟
Anan avradını. Senin anan avradını satayım lan. Alarmı çaldılar arkadaşlar, boku yedik. Boku yedik arkadaşlar. <laughs> Gel gel. Gel gel. Bakalım dışarıda ne olmuş arkadaşlar. Ha, dışarıda herkes. Ha, gördü lan. Ne oldu oğlum? Ya ben burayı anlamadım. Biz buradan nasıl geçeceğiz ya? Ha, şurada delik varmış arkadaşlar. Ben şurada kaydedeyim diyorum oyunu. Yer altından gitmemiz lazım burada arkadaşlar. Aç şu kapıyı lan Jones. Bak şeyimizle vurmuşuz arkadaşlar bak. <laughs> Kap kan olmuş orası. Jones çabuk in lan. Bak E'ye basıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle ne güzel kayıyor. Süper. Ha, burada düşman var. Ben bu düşman abi bıçağı da akarım. Da ha, yanında arkadaşı varmış.
ما هذا؟ ما هذا؟
Ne oldu lan? Ha, Uzi aldık abi bir de.
أين هو؟
Nereden de lan? Buradan mı gidiyorduk?
لا أدري. حافظ على المكان.
İyi bok yedin sıkarak. Buradan mı çıkacaktık abi ya? Hadi koçum çıkıver bakalım.
لا أدري. ما هذا؟ فتش المنطقة.
Vattaşı vandaka.
أين هو الآن؟ آمن. أنا سمعت شيء. من يفتش هنا؟
Allah!
أطلق الإنذار.
Gelin.
أطلق النار. كن مكان آمن.
Fazlaysanız gelmeyin. Mermi kalmadı.
أين هو الآن؟ ما هذا؟ أين هو الآن؟ مكان آمن.
Ay anana avradını ya.
ما هذا؟
Evet arkadaşlar buradan şöyle uçacağız biz. <laughs>
ما هذا؟
Abi 8 mermi kaldı ya. Şu herif görmesin de bizi.
Tamam, bunu da yaptık abi. Vallahi arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Çok az bir şey kaldı.
لا أدري.
İkisini bıçakla öldürebilir miyim lan?
من يفتش؟ لا أدري.
<laughs> Ben tam bir Rambo'yum. Bu dayıoğlu kaldı. Bu dayıoğlunu şöyle öldüreceğiz arkadaşlar. Bak. Kafaya tek kurşun. Bu kadar basit. Susturuculu sniper var arkadaşlar bu herifte. Bu keskin nişancıda. Şimdi abi buradan da oyunu kaydedelim. Şimdi abi şov başlıyor. Lan ne gördün? Biz bence burada ölelim arkadaşlar. Bu bizi pis öldürdü. Kayıttan devam edelim abi. Bu bize sıktı arkadaşlar. Şimdi öldürür. İyi ilerliyorduk lan. Ha. Şunu öldürelim. Şu bize sıkabilir.
Ya şimdi şuraya sıksam mermi gider mi ki şunun içine ya? Çok merak ediyorum. Ana. Şimdi arkadaşlar geleceğiz şuraya. Ha, bunlar yukarıdaymış. Tamam abi.
Okay. You need to move fast. Open the interior gates, then the main doors.
Hızlı olmalısın diyor.
You'll have to cover Priboi. He's not in great shape.
Tamam.
Get to the roof of the main gate.
Diyor ki arkadaşlar hızlı olmalısın diyor Anya. İnterior kapısını aç diyor, ana kapıyı. Tamam. Artık ne yapacağız? Ha, main gates'i mi açacakmışız? Main gates nasıl açılıyor baba? Ha, şuradan main gates'i açacağız şu kapıyı. Tamam. Bu arada arkadaşlar şu an şimdi gelecek Priboi. Onun kapısını açtık dostlar. Gel lan, neredesin? E5'i açtık baba. Tamam, 5'i açık. Ha, bir de şurayı açacağız lan. Lan unuttuk şunu açmayı ya. Bu arada arkadaşlar şunu görüyorsunuz bakın. Uzaktan göstereyim. Arkadaşlar bu <laughs> makineli kamera arkadaşlar. Bu görünce sıkıyor bu kamera. İlk defa hani sadece arkadaşlar bu bölümde var. Bu hapishaneli bölümde var Counter Strike'da. Yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Makineli kamera var arkadaşlar. Görünce size ateş ediyor. Bunu da patlatamıyorsunuz. Bir sıkalım da.
Bu zırhlı kamera. Görünce sizi arkadaşlar sıkıyor. Şimdi yanına gitmeyeyim. Giderken ölürüm. Hadi Pribio neredesin? Heh, geliyor arkadaşlar Pribio, görüyorsunuz. Ama ateş etmiyor kamera, anlamadım. Pribio ateş etmesi lazım. He, şuradan arkadaşlar kamera etkisiz hale getirdim herhalde ondan. Değil mi? Güvenlik sistemini hack diyor aynen. O yüzden sıkmıyormuş arkadaşlar. Yoksa sıkardı bu kamera bize. Pribio'yu da sıkardı. Pribio şimdi almış abi jackhammer'ını. Kamyonu atlayacak arkadaşlar. Biz de üstüne atlayıp kaçacağız böyle. He. Şu şekilde. Şimdi göreceksiniz. Abi ne bağır sesleri geliyor. Zaten hani bitirdik anasını satayım ortalığı. Hı. Evet. Böyle kaçıyoruz arkadaşlar. Yüksek güvenlikli Libya hapishanesinden abi kaçtık. <laughs> Evet arkadaşlar, buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar.
Yak.